Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, on yedi Ağustos depreminin üzerinden yirmi bir yıl geçmesine rağmen yaşanan acının ilk günkü gibi hafızalarda durduğunu söyledi.
on yedi Ağustos depremin üzerinden tam yirmi bir yıl geçmiş olmasına rağmen yaşadığımız acının, kayıplarımızın bizlerde bıraktığı iz, Sayın Başkanımızın da ifade ettiği gibi ilk günkü gibi halen hafızalarımızda taptaze durmaktadır. Yüzyılın en büyük felaketini yaşadığımız o gün saat üç sıfır ikide Marmara bölgesini sarsan deprem milyonlarca vatandaşımızı ölümle karşı karşıya getirdi. Kocaeli'nde, Sakarya'da, İstanbul'da, Yalova'da, Bolu ve Düzce'de çok büyük yıkımlar yaşandı. Bölgenin adeta bütün altyapısı çöktü. Ülkenin başkenti Ankara ile Marmara bölgesi arasında bağlantı kesildi. on sekiz bin vatandaşımızı kaybettik. On binlerce vatandaşımız yaralandılar. Ülkemiz daha kendini on yedi Ağustos depreminde toparlayamadan üç ay sonra bu defada Düzce'de yıkıldık. yedi nokta iki büyüklüğündeki depremle yüzlerce vatandaşımızı, canımızı yitirdik.
Marmara depreminin yirmi birinci yılı nedeniyle Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı tarafından düzenlenen anma etkinlikleri İstanbul programında konuşan Bakan Kurum, aynı acıları bir daha yaşamamak için iki bin on iki yılından bu yana kentsel dönüşüme büyük önem verdiklerini söyledi.
iki bin on ikiden bugüne İstanbul'da başlayan kentsel dönüşümle bugün hamdolsun Türkiye'nin her yerinde kentsel dönüşüm hedefiyle, hızlı, gönüllü prensipleriyle vatandaşımızın rızasını alarak riskli alanları ve yapıları tespit ediyor, afetlere dayanıklı konutlar üretmeye gayret gösteriyoruz. Her hafta İstanbul'dayız ve iki bin on iki yılından bugüne tüm Türkiye'de kıymetli misafirler bir milyon dört yüz on bin konutun dönüşümünü gerçekleştirdik. beş yıl içerisinde İstanbul'da kıymetli misafirler hedef koyduk. Dedik ki Türkiye'de acil öncesi, öncelikli dönüştürülmesi gereken bir buçuk milyon konut var. Ve üç yüz bini İstanbul'da olmak üzere beş yıl içerisinde bu konutların dönüşümünü sağlayacağız. seksen bir ilimizde bu çalışmalarımızı kararlı bir şekilde sürütü-, yürüteceğiz.
Bakan Kurum vatandaşlara, bizlere ve belediyelere müracaat edip evlerinizin risk tespitini yaptırın çağrısında bulundu.
Burada on yedi Ağustos yıl dönümünde vatandaşlarımıza bir çağrıda bulunmak istiyorum.
Bizlere, belediyelerimize müracaat edip evlerinizin risk tespitini yaptırın. Devlet ve millet ile birlikte dönüşümü her birlikte hep birlikte gerçekleştirelim. Bu acıları bir daha yaşamayalım. Bunu çocuklarımız için, yavrularımızın geleceği için bir an önce yaptıralım. Biz enkaz altında can aramak istemiyoruz. Aynı acıları bir daha yaşamak istemiyoruz. O yüzden bu konuyu çok önemsiyoruz. Siyaset üstü bir mesele görüyoruz. Bize ulaşan, bizden risk tespiti isteyen tüm vatandaşlarımıza aynı şartlarda biz yardım elimizi uzatacağız.